Herkese merhabalar. dört Haziran sabah altı kırk birde bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. Yükselende yengeç var ve e, ikizler yay aksında gerçekleşiyor bu dolunay. E, tabii dolunayı biliyorsunuz, farkındalık, fark etmek, bazı durumların açığa çıkması, bazı durumlarla ilgili gerilim, gerilimlerin söz konusu olabileceği bir durum var ortada. E, bu hastalıklarla ilgili bazı durumlar olabilir. E, hastanelerin zorlu durumlarını duyabiliriz ülkemizde, öyle söyleyeyim. Zorlu durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Devletimizin başındaki kişilerin ya da patronlarımızın, bizim üst otorite dediğimiz kişilerin hastalıkları ile ilgili haberler gelebilir gibi durumlar söz konusu olacak. Ama burada tabii Şiron'la da olumlu bir açısı olduğu için ayın burada tabii yine iyileştiklerini de ya da varsa problemleri, otoritelerini korumakla ilgili, otoritelerini ortaya koymakla ilgili bazı sorunlar da olabilir. Böyle durumlar olursa da bunların iyileşeceğini de vaat ediyor gökyüzü. Yine ayın Mars'la olan olumlu açısı da aslında parasal konularla ilgili de büyük girişimlerin yapılabileceği ve bu durumların parasal konularla ilgili sıkıntılarımızın, ülkemiz açısından söylüyorum, bunların iyileşmeye başlayabileceği bazı girişimlerin yapıldığını da duyabiliriz arkadaşlar. Şimdi burçlara göre bahsedelim. Koç burçlarının arkadaşlar üç dokuz aksında gerçekleşiyor bu dolunay. Yolculuklarla ilgili, eğitimlerle ilgili, akademisyenlikle ilgili bazı sıkıntıların çıkabileceğini, bazı gerilimlerin ortaya çıkabileceğini ama şansınızın da bir yandan bu yaptığınız girişimlerin olumlu sonuçlanabileceğini göreceksiniz. Yolculuklara çıkarken lütfen dikkat edin. Bir kaza atlatmak, bir gerilim atlatmakla ilgili bazı problemler söz konusu olabilir. Burada bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer yandan tabii Satürn'ün zorlu açısı da sizi ruhsal açıdan bu yolculuklarla ilgili, eğitimlerle almak vermekle ilgili bazı sıkıntılara sokabilir. Bu konulara dikkat edin lütfen. Ee, yükselen boğalara gelecek olursak onların parasal konuyla ilgili bazı gerilimler ortaya çıkabilir, bazı e, zorluklar ortaya çıkabilir. Ortaklı gelirlerde sıkıntılar, kendi gelirleriyle ilgili sıkıntılar ortaya çıkabilir. Ancak burada aile desteği çok önemli olacak. Aileden bir erkeğin desteğiyle siz var olan parasal problemlerinizi iyileştirebileceğiniz durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Ruhsal açıdan da bu konuyla ilgili iyileşeceğinizi söyleyebiliriz. Satürn on birinci evinizde ve burada e, Sosyal çevrenizde, sosyal gelirlerle ilgili bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Bu konulara dikkat edin lütfen. Yine yükselen ikizlerin bir yedi aksında, yani ilişkilerle ilgili bazı sıkıntılar var olabilir. Eşleriyle, arkadaşlarıyla, karşınıza gelen insanlarla, ortaklarınızla, müşterilerinizle, yani ilişkiler adına ne düşünüyorsanız bu konularla ilgili bazı gerilimler açığa çıkabilir. Yakın çevrenizin desteğini alacaksınız. Yakın çevrenizin e, aksiyona geçmesi, girişimcilik yapmasıyla birlikte bu sorunu çözebileceğiniz durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Satürn en tepe noktanızda olduğu için eşinizin veya ortağınızın patronu, birlikte çalıştığınız insanların üstleriyle ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Bu konulara da dikkat edin lütfen. Yükselen yengeçlerin altı on iki aksında hastalıklara lütfen dikkat edin. Ay sizin altıncı evinizde. E, hasta olabilme potansiyeliniz, işte bel bölgenizle ilgili bazı ağrılar, sızılar olabilir, bazı problemler olabilir. Bu dönemde kendinizi biraz içe kapanmış hissedebilirsiniz. E, ya da hastalıklarla ilgili bir hastalığın açığa çıkmasıyla ilgili e, bazı problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Tabii bu ayrıca bilginin açığa çıkması, yayıncılığın açığa çıkmasıyla ilgili de bazı durumlar verecektir arkadaşlar. Satürn'ün zorlu durumda olması, e, siz yolculuklar, akademisyenlik, mahkeme sonuçları ile ilgili bazı sıkıntılar yaşayacaksınız. Ancak parasal konularla ilgili de bir erkeğin desteğini almakla ilgili güzel de, e, gündemler yaşayabileceksiniz e, diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen aslanlara gelecek olursak, yükselen aslanların beş on bir aksında gerçekleşiyor. Onların aşkları, sevgilileri, arkadaşlıkları ile ilgili bazı farkındalıklar ya da sorunlar ortaya çıkabilir. Tabi burada Şiron'un desteği dokuzuncu evden ve burada yolculuklara çıkmakla ilgili varsa yaralarınız ya da işte mahkemeler, akademisyenlik, yabancı diller, kültürlerle ilgili durumlarınız varsa bunların iyileşmesiyle ilgili durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Diğer yandan Mars sizin birinci evinizde olduğu için ve aile olumlu açıda siz çocuklarınızla ilgili aksiyon yaparak ya da çocuklarınızla birlikte hareket ederek, sevgililerinizle ya da şansınızın çok yolunda gitmesi, yaptığınız girişimlerde hep şansın olumlu sonuçlanması ile ilgili bazı gündemler yaşayabilirsiniz. Bu da sizin açınızdan olumlu bir gündem. Yine yükselen başaklar için dört on aksında kariyer hayatları ve aile hayatları arasında bir farkındalıktan bahsediyor ya da bir gerilimden bahsediyor. Burada tabii ki burada Şiron destekli sizin ortaklı gelirlerden yaralarınız varsa bu yaraların iyileştiği bir de dönem olacak burada. Özellikle evde maddi sıkıntılar varsa bunların Belki bir işe başlamak, eşinizin işe başlaması, bir ortaklığa başlamak gibi e, gündemlerle birlikte buradaki yaralarınızın iyileşeceği bazı durumlar var. Ruhsal olarak girişim yapmak istiyorsunuz ve yaptığınız girişimlerden olumlu sonuç alıyorsunuz arkadaşlar. Satürn sizin e, yedinci evinizde eşinizin baskı altında olması e, ya da ortaklarınızın baskı altında olması e, ya da e, ortaklarınızın ve eşinizin e, patronları ile ilgili sorunların olması da söz konusu olabilir arkadaşlar. Yine yükselen terazilere gelecek olursak yükselen terazilerin üç dokuz aksında gerçekleşiyor. <clears throat> Onların da yolculuğa çıkmakla ilgili bazı durumları söz konusu olabilir. Siz de kazalara dikkat edin lütfen. E, trafikte fazla canavar olmayın. Tabii ki sizin burası daha çok bilgi aksı olduğu için bilgiyi büyütmekle ilgili, bilgiyi yaymakla ilgili gündemleriniz de var hayatınızda. Bunları farkına varmak, belki şimdiye kadar e, bilmediğiniz bir şeyi öğrenmekle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Kariyer hayatınızda e, hedeflerinizi tutturma konusunda oldukça kuvvetlisiniz ve güçlüsünüz. Burada amaçlarınızı çok rahat gerçekleştirebildiğiniz pozisyonlar var. Şiron sizin yedinci evinizde evlilik ve ortaklıkla ilgili var olan yaralarınızın da iyileştiği bir dolunay olacak bu arkadaşlar. Yükselen akreplere gelecek olursak onların da para aksında e, para kazanmakla ilgili e, yaralarınız varsa belki işsizsiniz ve iş bulamıyordunuz. Şimdi iş bulabileceksiniz. İş hayatınızla ilgili çok güzel fırsatlar karşınıza çıkacak. Eğer gerçekten işsiz bir akrepseniz burada iş girişimleri yapın. Gidin iş başvurulan tüm sitelere ya da yerlere gidin, iş başvurusunda bulunun. Çünkü burada kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Yaralarınızın şifalandığı bir dönem. Burada tabii ki yeni aya kadar bu gündemi yapmanız gerekiyor. Çünkü bir yeni gündem yeni ayda başlayacaktır. O yüzden bu dönemde buradaki parasal yaralarınızı şifalandırmak için güzel fırsatlar karşınıza çıkacak. Sevgilinizin desteği, sevgilinizin işe başlaması e, ya da çocuğunuzun işe başlaması ya da e, çocuğunuzun bir e, belki ne bileyim küçük bir çocuksa bir akademiye başlaması ile ilgili ya da bir dershaneye başlaması ile ilgili gündemler de var olabilir ya da sevgilinizin böyle e, gibi gündemler söz konusu olacaktır arkadaşlar. Mars sizin kariyer evinizde, burada yaptığınız girişimlerinde kariyer hayatınızla ilgili güzel sonuçlar alabileceğini, aile olumlu açıda olduğu için güzel sonuçlar verebileceğini söyleyebiliriz. Yükselen yaylara gelecek olursak, yükselen yayların ilişkiler aksında e, tutuluyor ve burada e, ilişkilerinizle ilgili bazı sıkıntılar karşınıza çıkabilir. Eşinizle problem, e, ortağınızla problem ya da bazı şeylerini şimdiye kadar eşinizin veya ortağınızın fark etmediğiniz bazı durumlarını fark edebilirsiniz arkadaşlar. Şiron sizin Beşinci evinizde çocuklarınızla ilgili var olan yaralarınızın iyileştiği, çocuklarınızın yurt dışına gitmek istediği ya da yurt dışında tanınır olmakla ilgili ya da e, uluslararası bir durumla ilgili işe başlaması olabilir, oraya gitmesiyle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Bunların iyileştiği bir dönem olacak sizin için. Tabii ki burada sizde e, ay birinci evinizde olduğu için duygusal açıdan da oldukça iyi hissettirecektir sizi. Satürn sizin dördüncü evinizde. Burada e, kendinizi eve kapatmış olabilirsiniz ya da kendinizi evde baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Bu durumların da iyileşmesiyle ilgili güzel fırsatlar karşınıza çıkacaktır ve yükselen oğlaklar için arkadaşlar altı on iki aksında gerçekleşiyor. Ee, onların yine hastalıklarla ilgili bir hastalığın açığa çıkması ile ilgili, ciğerleriyle ilgili sorunlar olabilir. Ruhsal sorunlar olabilir. Bunlarla ilgili bazı gündemler olacak. Bu konulara dikkat edin lütfen. Yine diğer yandan Mars'ın sekizinci evinizde olması, ortak bir ortaklığa başlamakla ilgili, ortaklı gelir elde etmekle ilgili güzel fırsatlar karşınıza çıkacaktır. Şiron sizi burada iyileştirecektir. Ruhsal açıdan da bu size iyi gelecektir arkadaşlar. Satürn sizin üçüncü evinizde, yakın çevrenizle ilgili kendinizi ya baskı altında hissediyordunuz ya da burada otoritenizi kurmakla ilgili güzel fırsatlar yakalayabileceksiniz. Ve yükselen kovalar için arkadaşlar onların da beş on bir aksında gerçekleşiyor. Ee, çocukları ile ilgili, sosyal çevreleri ile ilgili, aşk hayatları ile ilgili, borsa ile ilgili fırsatlar vereceğini söyleyebiliriz burada. Tabii bu yatırım tavsiyesi olmadığı için kendi haritanızın da bu söylediklerimin uyumlu olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Diğer yandan tabii Şiron'la ayın olumlu açısı yakın çevrenizle ilgili var olan yaralarınızı iyileştirdiğiniz, yani bunlar akrabalarınız, kuzenleriniz, komşularınız olabilir. Bunlarla yaralarınızı iyileştirdiğiniz bir dönem olacaktır. Bazı şeyleri fark edeceksiniz diyebiliriz. Mars sizin yedinci evinizde, eşinizin, ortağınızın çok aksiyon aldığı bir dönem diyebiliriz burada. Yaralarını iyileştirmek için o fırsatlar yakalayacaktır arkadaşlar diye söyleyebiliriz. Yükselen balıklar içinse dört on aksında gerçekleşiyor. Aile ve kariyer hayatı arasında bir farkındalıktan bahsediyor. Burada yine ailenizdeki bazı durumların açığa çıkması ile ilgili ya da kariyer hayatınızdaki bazı durumların açığa çıkması ile ilgili önemli fırsatlar verecektir. Parasal kazançlarınızı yaptığınız girişimlerin, e, paradan yaralıysanız, maddi konulardan yaralıysanız yaptığınız girişimlerin sonuç alabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Satürn yine sizin birinci evinizde ve birinci evinizde olmuş olması da kendi otoritenizi kurabileceğiniz, Geçmişte belki kuramadığınız otoriteyi kurabileceğiniz bazı fırsatlarınız olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu dolunay umarım size şans, fırsat, bereket, gökyüzünden altın yağdığı bir dolunay olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.